Merhaba sevgili dostlar, Yücel Ferek ben. Kanalıma hoş geldiniz. Yeni bir video ile birlikteyiz. Bir hafta sonunda sıcak bir İstanbul sonbaharında sizinle gümüş fonlarını konuşmak istedim. Çünkü bu sene özellikle 2024 herhangi bir varlık sınıfının tatmin edici bir getiri sunmadığı bir yıl oldu maalesef. Fakat son dönemde özellikle gümüşün kendisi için tanımlanmış olan bariyerleri kırdığını ve aslında emtia rallisinde biraz da geride kaldığını görüyoruz. Gümüşün sermaye piyasamızda bize hangi fonlarla, hangi fon gruplarıyla sunulduğunu bir hatırlamak istedim, bir hatırlatmak istedim ve nasıl bir potansiyel var, beklentilerimiz dahilinde portföyümüze gümüşte nasıl yer vermeliyiz, bunların üzerine biraz açıkçası konuşmak istedim. Bununla ilgili her zaman olduğu gibi bir sunumumuz var ve o sunum üzerinden beraberce devam edelim. Şimdi arkadaşlar, gümüş fonları, yani yapısı itibariyle gümüşü siz portföyünüzde fiziki olarak bulundurmakta zorlanabilirsiniz. Bu eski usul tasarruf yöntemi aslında altından kaynaklı, altının geçmişinden kaynaklı, toplumumuzdaki yerinden kaynaklı bir alışkanlık biçimi ama gümüş söz konusu olduğunda gümüşün bir finansal varlık seçeneği olarak tercih edilir hale gelmesi pandeminin başından beri oldu arkadaşlar. Ve özellikle işte yenilenebilir enerji ve ESG kriterlerinin dünyadaki iş yapış modellerine, devletlerin politikalarına girmesinden sonra gümüş artık özellikle o noktada, yani yenilenebilir enerji noktasında çok önemli potansiyeller barındıran teknolojinin ham maddeleri de ama ham maddesi arasında olduğu için de önem taşıyan bir finansal varlık sınıfı haline gelmeye başladı. Son dönemde özellikle kıymetli madenlerle ve altınla arasında ciddi bir korelasyonu olduğunu hep konuşuyoruz. Ancak gümüşün altına göre çok daha sığ bir piyasası var. Yani altının çok daha derin bir piyasası varken gümüşün bu sığ piyasaya sahip olması gümüşteki fiyat hareketlerinin oldukça sert olması sonucunu doğurabiliyor arkadaşlar. Zaten bunu gümüşün hareketlerinden, gümüşün aşamadığı, uzun süre aşamadığı dirençlerden, 20-25 dolar direncinden, şu anda 30-31 dolar direncinden görüyoruz arkadaşlar. Ancak şu anda gümüşün yolunun açık olduğu ve 135 dolarlık ve bir sonraki aşamada uzun vadede 50 dolarlık bir hedef belirlendiği gibi makaleler okuyorum aslında ekonomistlerden. Bakalım bizim sermaye piyasamızda gümüşü potansiyel olarak portföyümüzde bulundurma imkanı tanıyan fonlar hangileri? Bunların üzerinden isterseniz sohbetimize başlayalım.
Şimdi arkadaşlar ilk önce bir genel klasmana baktığımızda sermaye piyasamızda KAP'a girip arama motoruna, yatırım fonları başlığındaki arama motoruna gümüş yazdığınızda bakın aşağıdaki fonlar çıkıyor. 9 tane fon var ve bu 9 tane fonların büyük bir kısmı zaten bize fon sepeti şeklinde sunuluyor. Fon sepeti nedir arkadaşlar biliyoruz. Hep videolarımızda paylaşıyoruz bunları. En az %80 oranında içinde yatırım fonu olacak, borsa yatırım fonu olacak, ETF olacak. Çünkü bu gümüşe yatırım yapan bir varlık sınıfı, varlık ufku yabancı varlıklara odaklı. Şimdi burada da gördüğünüz gibi fon sepeti fonlarının, serbest fonların ve katılım fon sepeti fonlarının gümüşe yer verdiğini görüyoruz. Bu fonlar içerisinde büyüklük anlamında en büyük fon arkadaşlar YZG, Yapı Kredi Portföy'ün gümüş fon sepeti fonu. 3.4 milyar, hatta 3,5 milyarlık bir büyüklük söz konusu. Perşembe gününün dataları bunlar. İş Portföy'ün gümüş serbest fonunda 2 milyarlık bir büyüklük, Garanti Portföy'de 2.1 milyarlık, Ak Portföy'de rakiplerine yakın yine 2 milyara yakın bir büyüklük görüyoruz. Bunun dışındaki fonların büyüklükleri milyonla ifade ediliyor. Kuveyt Türk'te 34 milyon, Deniz Portföy'de 500 milyon, Aktif Portföy'de 587 milyon ve TEP Portföy'de 640 milyonluk büyüklükler görüyoruz. Burada gümüşün bize sunulma şekli olarak düşündüğümüzde fon seçeneği olarak söylüyorum bunu. Serbest fonlar, katılım fon sepetleri ve fon sepetleri olarak özetlenebilir arkadaşlar. Peki büyüklük anlamında biraz önce söylemiştik. Biraz önce 3.4 milyarlık, 3,5 milyarlık büyüklüğüyle, portföy büyüklüğüyle Yapı Kredi'nin altını çizmiştik. Peki yatırımcı sayısı tarafında durum nedir? Yine orada Yapı Kredi portföyün 41 bin, 42 bine yakın bir yatırımcısı var. Ak Portföy burada kendisine rakip, yine 41 bin, 42 bin civarında bir yatırımcısı olduğunu görüyoruz. Yatırımcı sayısı anlamında Garanti Portföyü elbette ki geniş şube ağı ve müşteri tabanından kaynaklı olarak orada ciddi bir rakam yakalamış. 26 binlik bir rakam söz konusu. Bunun dışında kalan fonlar arkadaşlar 10 bin yatırımcının altında. Yönetim ücreti tarafında baktığımız zaman da en ucuz fonun, yani yönetim gider ücreti en ucuz fonun 1.80'le Kuveyt Türk portföye ait olan gümüş katılım fon sepeti fonu olduğunu görüyoruz. Onun dışında en pahalısı ise Ak Portföy'ün gümüş fon sepeti fonu. Bakın 2.90'lık, benzer bir şekilde Garanti Portföy'de de 2.90'lık bir yönetim gider ücreti olduğunu görüyoruz. Risk metriklerine baktığımız zaman arkadaşlar fonlar biliyorsunuz riskli fonlar.
Çünkü hem gümüşe yatırım yaparak, yani tek bir varlık sınıfına yatırım yaparak o varlık sınıfıyla ilgili hem potansiyeli hem de riski almış oluyorsunuz. Hem de bu varlık sınıfı yabancı parayla alınıp satılabilen bir varlık olduğundan aynı zamanda da kur riski almış oluyorsunuz. Şimdi zaten ekrandaki risk değerleri bakın 6 ile 7 arasında değişiyor. Peki bizim bu risk metrikleri içerisinde verimlilik şeklinde düşündüğümüz ve altını çizdiğimiz, yüksek olmasından hoşlandığımız Sharpe oranı nasıl bu fonlarda? Ekranda iki tanesinde bakın herhangi bir ölçüm söz konusu değil çünkü bu fonlar henüz bir yılı doldurmamış fonlar. Bir yılı doldurmuş fonlar arasından yapılan hesaplamada Sharpe oranı en yüksek fonun İş Portföy'ün gümüş serbest fonu olduğunu görüyoruz. Bu fon arkadaşlar serbest bir fon, yani nitelikli yatırımcı kaydı olan yatırımcıların alabileceği fonlar bunlar. Fakat gümüş fon sepeti fonu, katılım fon sepeti fonu gibi fon seçeneklerini, gümüş fon seçeneklerini nitelikli yatırımcı olmanıza gerek kalmadan da sadece bir banka hesabınız üzerinden de alma şansına sahipsiniz. Şimdi bakın varlık sınıfı net gümüş ve bu varlık sınıfına yatırım yapmaya odaklı bu fonların zaten gümüşteki minimum ağırlığı %80 seviyesinde olacak gördüğünüz gibi. Ve ortaya çıkan risk sonuçları ve getiri sonuçları da aslında birbirine yakın olarak seyrediyor gördüğünüz gibi. Sharpe oranı 0.74 en yüksek, 0.38 en düşük olarak görüyoruz. Deniz portföy ve Ak portföyde Sharpe oranı en düşük, İş portföyde en yüksek. Peki negatif getirili gün sayılarına baktığımız zaman bakın hepsinin 100 günün üzerinde negatif getirili gün sayısı metriğine sahip olduğunu görüyoruz. Bu ekranda görmüş olduğumuz gün sayıları arkadaşlar iş günleri, yani piyasanın açık olduğu, bu fonların alınıp satılabildiği günlerin sayısını ifade ediyor. Peki oran olarak durum nasıl? Sayı olarak 105, 111, 109 gibi bakın sayılar görüyoruz. Fakat oran olarak baktığımızda yine birbirine çok yakın değerler sunulduğunu görebiliriz. 41.83, 44.22, 43.43 gibi rakamlar görüyoruz negatif getirili gün oranında. Yapı Kredi Portföy'ün gümüş fon sepeti fonu bu disiplinde yatırımcısını negatif getirili gün oranı anlamında negatifle en çok buluşturan fon olmuş. En düşüğü ise gördüğünüz gibi 41.83 gibi bir ağırlık taşıyor. Bu iş portföyün serbest fonunda da böyle, aktif portföyün gümüş fon sepetinde de böyle, TEB portföyün gümüş fon sepetinde fonunda da böyle. Peki aşağı yönlü riskler nasıl arkadaşlar? Bakın 13 ile 17 arasında değişmiş. Yani birbirleri arasında çok korkunç farklar yok. %15, %20'lik negatif getirili, pardon, %20'lik aşağı yönlü risk farklılıkları var. Maksimum kayıp tarafında da resim aşağı yukarı aynı bakın.
12.45, 11.45, 11.17. Yani maksimum kaybı en düşük olan fon aktif portföy olmuş 11.17 ile. En yüksek olan fon da yine Yapı Kredi 12.65 olmuş. Zaten burada arkadaşlar karar vermemiz gereken şey şu. Biz bir varlık sınıfına yatırım yapacak mıyız? Evet, yapacağız. Bu yatırım ne olacak? Altın mı, gümüş mü? Diyelim ki gümüş olacak. Videomuzun konusu gümüş olduğu için. Siz gümüşü portföyünüzde nasıl bulundurabilirsiniz? Fiziki bulundurma şansınız yok. Uğraşacak haliniz de yok. Bunu fonlarla alacaksınız ve bir fon seçimi yapacaksınız. Eğer nitelikli yatırımcıysanız serbest fon seçenekleri sizin için açık. Fakat bu özelliği taşımayan bir yatırımcıysanız Tefas'tan diğer fonlara da rahatlıkla ulaşabilir durumdasınız. O nedenle aslında çok sade bakmak gerekiyor arkadaşlar. Böyle çok karmaşık, çok fazla derin analizlerle boğulmadan çok sade hedef belirleyip o hedef doğrultusunda sakin adımlar atmak ve attığımız adımların yarattığı verimliliği dönem dönem kontrol etmek gerekiyor. Bu şekilde bir bakış açısına sahip olmak aslında yatırımlarımızı yönlendirirken bizi daha sakin, daha dingin kılabilir. Peki getiriler tarafına bakalım. Burada en önem verdiğimiz kısım zaten bu. Getiriler tarafında arkadaşlar ben özellikle biliyorsunuz finansal piyasalarda kırmızı ile yeşil arasında gidip gelen bir renk oyunu vardır. Kırmızı en kötü, yeşil en iyi getiriyi sunar. Ekrandaki tabloda da zaten yeşiller iyi, kırmızılar kötü. Turuncu ve tonları da orta getiri olarak zaten aslında renklerle sembolize edilmiş durumda. Zaten ekrandaki tablo o kadar baskın ve bariz bir şekilde iş portföyün gümüş serbest fonunu işaret ediyor ki neredeyse bütün dönemlerde rakiplerinin oldukça üzerinde bir getiri performansı sağlamış. Bunun dışındaki fonlarda FMG fon, QNB Finans Portföy'ün gümüş fon sepeti fonu, o da günlük tarafta en iyi performansı getirmiş fon olarak duruyor. Şimdi iş portföye bakalım. Haftalıkta bakın 4.67 çok çok güzel bir oran. Haftalıktan bahsediyoruz. Bir ayda 10.17. Şimdi vadeli mevduata paranızı yatırdınız diyelim ki %50 faiz alıyorsunuz. %7,5'luk stopajı var. %7,5'luk stopajı düştünüz ve bu söz konusu getiriyi 12'ye böldünüz. 4.25, 4.50, 4.40, 4.40 arasında risksiz bir vadeli mevduat getirisi var. Yani bizim vadeli mevduatı geçmek gibi bir hedefimiz yok mu? Var. Vadeli mevduatı eğer geçmek istiyorsak ki hedef bu yönde. O nedenle böyle riskli fonları inceliyoruz. Bakın burada çok ciddi bir getiri var. 10.17.
Yani risksiz getirinin iki katı kadar getiri sunulmuş. Bakın sadece iş portföyünün fonunda değil, diğer fonlarda da, diğer bütün fonlarda da bakın risksiz getirinin çok üzerinde getiriler var. En kötüsü 6.77 getirmiş. QNB Finans Portföy'ün gümüş serbest fonu FMG fon 6.77. En iyisi 10.17 getirmiş. O da iş portföy. Ama burada bakın 8.88, 8.07, 8.04 gibi çok güçlü getiriler de görüyoruz. Şimdi 3 aylık tarafta da aslında durum değişmiyor. 6 aylık tarafta da durum değişmiyor. 3 ayda %20, 6 ayda %44 gibi getirilerden bahsediyoruz. Yılbaşından beri oldukça sıkıntılı seyreden finansal piyasalarda yılbaşında bir gümüş yatırımı yapmış olsaydınız şu anda elde etmiş olduğunuz getiri 60.26 olacaktı. Şimdi 2024'teki çalkantıları, 2024'te finansal piyasalarda özellikle finansal varlıklardaki getiri performansının tatsızlığını biraz düşünürseniz valla sene başında %60.26'yı birçok insan kabul etmezdi. Ancak şu anda içinde bulunduğumuz konjonktür öyle bir konjonktür ki sene başında alınmış bir gümüş fonunun getirisinin an itibariyle 60.26 olması aslında o yatırımcıları kazançlı çıkardı arkadaşlar. 2024 o kadar sıkıntılı bir yıl açıkçası. Peki bir yıl performansında İş Portföy'ün gümüş serbest fonu yine en iyi gümüş getirisini sunan fon olmuş. %77 ve 3 yılda da %406 getirmiş. Yani 400'lü rakamı yakalamış olan tek fon olarak karşımıza çıkıyor. Bunun dışında satırlarında ortalama getiriler sunan fon olarak dikkat çeken bakın burada Yapı Kredi Portföy'ün gümüş fon sepeti fonu olduğunu görüyoruz. Günlük ve haftalık performanslarda iyi getiriler sunmuş. Diğer dönemlerde ise ortalamalarının altında kalmamış. Yani ortalamanın üzerinde hatta getiri sunduğunu görebilirsiniz. Ak Portföy'ün gümüş fon sepeti fonunda kırmızılar yoğunlukta. Deniz portföyde uzun vadeye gittiğimizde kırmızılar yoğunlukta. Aktif portföyün gümüş fon sepeti fonunda da yine iyi bir getiri performansı olduğunu, iyi bir yönetim olduğunu, iyi bir getiri çıktısı sunulduğunu söyleyebiliriz. Garanti portföyün gümüş fon sepeti fonunda da bakın 3 ay, 6 ay ve yılbaşından beri dönemlerinde işte %38 gibi, %54 gibi getiriler var. Yani burada en iyi fon, bu fonların içerisinde getiri anlamında söylüyorum. En iyisi sene başından beri %60 getirmiş. Son bir yılda %77 getirmiş. Şimdi 2024 öyle bir yıl ki arkadaşlar, öyle bir dönemin içindeyiz ki para kazanmak, finansal varlıklardan para kazanmak artık kolay değil. Çünkü enflasyonun özellikle Global temanın hakim versiyonu olması, hakim bir unsuru olması nedeniyle 2023'ün sonu ve 2024'ün tamamında global merkez bankalarının en büyük hedefi enflasyonu dizginlemek adına kendi paralarını koruma yönünde adım atmak oldu. Ne yaptılar? Faizlerini yükselttiler. Faizlerini yükselttikleri için de bir süre sonra ekonomiler yavaşladı. Ekonomilerin yavaşlaması resesyon endişelerini doğurdu ve son zamanlarda özellikle 2020'nin başından beri, pandeminin başından beri alışık olduğumuz o bol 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 para durumu artık yok arkadaşlar. Sıkılaşma döngüsünün artık sonuna gelindiğini piyasalar FED'den 50 baz puanlık başlangıçla duyduktan sonra biraz morallendiler. ECB tarafında, İngiltere Merkez Bankası tarafında da yine faizlerin aşağı yönlü indirim periyodunun başladığını görüyoruz. Avrupa Birliği buna daha erken başladı. Fakat geçtiğimiz hafta haberlerden bir tanesi Almanya'nın 2024 yılını büyük olasılıkla ekonomik anlamda daralmayla kapatacağı yönündeydi. Bakın Almanya'dan bahsediyoruz. Yani çok zor bir yılın içerisindeyiz. 2025'te inanın 2024 kadar zor olacak. Çünkü merkez bankaları faiz artırarak ve çok ciddi bir iletişim kurarak, piyasa iletişimi yaparak, piyasaları dalgalandırmadan, piyasaları mahvetmeden faiz oranlarını indirmek gibi bir eyleme bakın yavaş yavaş geçmeye başladılar. Ancak bu yolculukta merkez bankalarının tümü, Türkiye Cumhuriyet Merkez Bankası da buna dahil, veri odaklı açıklamalar yapmaya, veri odaklı politikalar izlemeye devam edecektir. 2025'te de ortam bulanık arkadaşlar. Özellikle Kasım'da bir Amerikan seçimi bekliyoruz. Kamala mı? Kamala Harris mi? Donald Trump mı? Bunun sonucunu göreceğiz. Bizden oldukça uzak bir ülkedeki bir seçim neden bizi bu kadar etkiliyor diye hayıflanmak bir kenara, o kadar ilgilendiriyor ki arkadaşlar. Kasım'dan sonraki tablo, finansal piyasalardaki tablo oldukça değişkenlik gösterebilir, oldukça değişebilir. O nedenle temkini elden bırakmamamız gereken bir yıl oluyor 2024. Ne getirileri iyi ne de potansiyeli yüksek. Gerçekten çok yorucu bir yıl 2024. Peki varlık tercihleri anlamında arkadaşlar bu gümüş fon sepeti fonlarında neler tercih edilmiş diye baktığımızda kıymetli madeni doğrudan seçenler var. Kıymetli maden cinsinden bakın borsa yatırım fonu alan var. ETF alan var. Bunu hisse senedi olarak tutan var. Yani gümüş hisse senedi olarak tutan var. Takasbank para piyasası, VİOP teminatını kullananlar var. Gördüğünüz gibi çeşitlendirme yapılmış. Burada amaç zaten gümüşün getirisini yatırımcılara sunabilmek. Bunu hangi varlıklarla yatırımcılara sunabileceklerse portföy yönetim şirketleri öyle bir tercih yapmışlar açıkçası. Şimdi bu fonların içerisinden getiri performansıyla öne çıkan İş Portföy'ün IOG fonuna şöyle bir bakalım isterseniz. Bu portföy yapısında arkadaşlar bakın %36.44'lük bir ETF görüyoruz. Yani iShares'in gümüş ETF'ine İş Portföy %36.44 oranında yatırım yapmış. Gümüşü TL ve dolar olarak bulundurmuş portföyünde 28.2, 8.99. VİOP teminatları 6.61 ve QNB Finans Portföy'ün biliyorsunuz gümüş borsa yatırım fonu var. 4.65. Onun dışında iki tane kendisine ait fona ISZ ve IAG'ye yer vermiş fonda. Ters repoda da %14.57'lik bir ağırlık var. İş Portföy gümüşün getirisini yatırımcılara sunmaya çalışırken ve bunu hedeflerken dengeli bir varlık yapısı kurmuş, bir çeşitlendirme yapmış gördüğünüz gibi. Hem yerli varlıklar, hem yerli varlıklar tarafındaki gümüş potansiyeli, hem yabancı varlıklar tarafındaki gümüş potansiyeli çoğunlukla ve çoğunlukla borsa yatırım fonu ve ETF'ler yoluyla yatırımcılara sunulmuş gördüğünüz gibi. Peki FMG portföy, FMG'nin portföyünde neler var? FMG'de arkadaşlar bakın çok büyük oranda %85 oranında QNB Finans portföyün gümüş borsa yatırım fonu var. Borsa yatırım fonu almış. 2.39'luk bir VİOP teminatı var. Geri kalan kısım bakın hep kısa vadede. Takasbank para piyasası 4.56, ters repo 5.91. Şimdi burada amaç arkadaşlar gümüşün getirisini yatırımcıya sunmak. Bunu ister Türkiye'deki piyasalara odaklı, daha doğrusu gümüşün getirisini yatırımcıya sunma amacıyla kurulmuş olan bir borsa yatırım fonunu portföyünüze %85 oranında koyarak yaparsınız. Ya da yurt dışında gümüşe odaklı dolar cinsinden alınıp satılan bir ETF ile yaparsınız. Yani buradaki tercih portföy yöneticisinin, buradaki nihai amaç zaten gümüşün getirisini yatırımcılara sunmak. Peki DMG'nin Deniz Portföy'ün fonunda nasıl bir yapı var? DMG'de arkadaşlar net bir şekilde yabancı ETF'lere ağırlık verildiğini görüyoruz. Ekranda bakın 4 tane ETF var. Bu ETF'ler 16.44, 15.89, 15.9, 17.17 gibi oldukça ciddi oranlarda portföyde kendilerine yer bulmuşlar. Bu ETF'lerden iki tanesi arkadaşlar İsviçre frangıyla, iki tanesi dolar ile alınıp satılan, iki tanesi İsviçre'de, iki tanesi Amerika'da kurulu ETF'ler arkadaşlar. IOG, FMG fon bakın DMG fonunun içerisinde biraz önce baktığımız FMG fonda 4.45 oranında var.
DBA fonda Deniz Portföy kendi fonundan da koymuş oraya 0.9. Yani burada yine bir çeşitlendirme yapılmış. Gümüşü yatırımcıya nasıl sunarız konusunda portföy yöneticisinin tercihi bu şekilde gerçekleşmiş. Peki MJG yani aktif portföyün varlık yapısına bakalım. Burada bakın çok daha çeşitlendirilmiş bir portföy var. 6 tane yabancı ETF var. Bunlardan 2 tanesi Amerika orijinli, 4 tanesi İsviçre orijinli. Ağırlıklara bakalım. 3.88, 11.78, 17, 16, 12, 12. Yani şöyle bakıyorum. Yabancı ETF'ler yoluyla gümüş potansiyelini yatırımcıya sunmayı hedefleyen bir fon olarak MJG, aktif portföyün MJG'si ciddi şekilde yönünü yurt dışına çevirmiş. Buradaki potansiyeli yurt dışı kaynaklı olarak yatırımcıya sunmayı hedeflemiş. Bunun dışında varlık yapısı içerisinde 5 tane de fon var. NKL, MPK, IDL, GPT ve ENJ şeklinde. Bunların da ağırlığı %10 civarında, hatta onun biraz altında. Fakat geri kalan kısım ETF'lere ayrılmış ve bu ETF'ler yabancı ülkelerde gümüş potansiyelini sunmak üzere kurulmuş ETF'ler. Peki GTZ portföyüne bakalım. Garanti portföyün gümüş fon sepeti fonunda bakın çok sade bir yapı var. 5 tane yabancı ETF var burada. Bunlardan dediğim gibi 2 tanesi dolar Amerika orijinli, 3 tanesi İsviçre orijinli ve ağırlıklar 15, 17, 18, 18 ve 6 şeklinde. Garanti portföyde aynı aktif portföyde olduğu gibi gümüş potansiyelini yabancı ETF'lerle yatırımcıya sunmaya çalışmış gördüğünüz gibi. Bu fonların içerisinde bu ekranda görmüş olduğumuz fonların tamamında ortada bakın 3. sırada gördüğünüz US 464 28Q 1094 ETF'i var. Bu iShares'in Silver ETF'i, gümüş ETF'i. Ortak özelliği bu ETF'in arkadaşlar, bugün incelemesini yaptığımız bütün gümüş fonlarının tamamında yer alması. Önemli bir büyüklüğe sahip ve uzun yıllardır 2006'dan beri yatırımcılara sunulan bir ETF, derinlikli bir ETF. O nedenle gümüş söz konusu olduğunda portföy şirketlerimizin tamamı bu ETF'e kendi portföylerinde yer vermiş. Peki GUM'a bakalım arkadaşlar. Bu da Ak Portföy'ün gümüş fon sepeti fonu. Burada yine 6 tane ETF var. Gördüğünüz gibi ve QNB Finans Portföy'ün borsa yatırım fonu da yine aynı şekilde alınmış. Fiziki gümüş 11.1 ağırlıkta, Takasbank para piyasası 4.17, diğer finansal varlıklar 3.15 ağırlıkta. Fakat ETF'lerin, borsa yatırım fonlarının ağırlıklı olarak portföy içerisinde yer bulduğunu görüyoruz. Peki arkadaşlar neden gümüş? Yani gümüş bize nasıl bir potansiyel sunabilir? Gümüş arkadaşlar kıymetli madenlerde, özellikle altının öncülük ettiği kıymetli madenler rallisinde altına göre biraz geride kalmış durumda.
Gümüşün kritik bir seviyesi vardı biliyorsunuz. İlk önce 25'te çok iyi bir direnç vardı. Ardından 31'de çok ciddi bir direnç söz konusuydu. 31 doları aştı ve şu anda hala 31 dolar 32 dolar arasında o seviyelerde fiyat salınımını devam ettiriyor. Gümüşün yukarı yönlü hareketindeki fiyat hedeflerinde 35 dolarlık ve 50 dolarlık hedefler dile getirilmiş durumda piyasa uzmanları tarafından. 35 dolar kısa ve orta vadede ulaşması hedeflenen bir rakam. Ancak 50 dolarlık beklenti uzun dönemde ulaşılması beklenen bir beklenti olarak rahatlıkla ifade edilebilir. Burada dolar cinsinden böyle bir potansiyelin de varlığı aslında gümüşü portföylerde Borsa İstanbul, yabancı varlıklar ve yurt dışı piyasalarda böyle bu kadar belirsiz ve tatsızken seçenekler arasında olabilir gibi duruyor açıkçası. Portföyde bir çeşitlendirme adına bulundurmakta fayda olabilir. Ancak şunu unutmamak gerekiyor. Gümüşteki volatilite altından çok daha sert arkadaşlar. Altın 1 çıkarken gümüş 1,5 çıkabilir. Altın 2 düşerken gümüş 3 veya 4 düşüyor. Yani bu da gümüşün piyasasının altına göre çok daha sığ olmasından ve daha yönlendirilebilir olmasından kaynaklanıyor. Zaten gümüşe yatırımı da o nedenle biz zaten yatırım fonları aracılığıyla yapıyoruz. Bu anlamdaki riskleri baskılamak adına. Zaten biraz önce video içerisinde de söyledim. Önde gelen merkez bankalarının faiz indirim döngüsüne start verdiği bir döneme şahitlik etmeye başladık. Eylül ayında Fed 50 baz puanlık faiz indirimi yaptı. Bunun dışında dün biliyorsunuz Fed'in çok önem verdiği verilerden biri olan çekirdek verisi geldi, çekirdek PCE verisi geldi. Orada da beklentinin altında bir veri gelince aslında Fed'in önümüzdeki dönemde Kasım döneminde de 50 baz puanlık bir faiz indirimi yapacağı ihtimaline daha fazla ekonomistin oy vermeye başladığını gördük. Yani orada bir resesyon tehlikesi gözükmüyor ve Fed faizi resesyon tehlikesi olduğu için değil, enflasyonu çok ciddi ve başarılı bir yönetimle düşürebildiği için indirmiş gibi duruyor. O nedenle bundan sonraki dönemde yabancı varlıkların yukarı yönlü potansiyelinin daha belirgin olduğunu söylemek çok yanlış olmayabilir. Yabancı riskli varlıklarda, hisse senetlerinde, Amerikan borsalarında, yurt dışı borsalarda özellikle yukarı yönlü bir hareketin başlaması muhtemel olabilir. Gümüş ve altında aslında Fed'in faiz indirim döngüsünden güç alan ve faiz getirisi olmayan kıymetli madenler statüsünde oldukları için de Fed'in faiz indirimi nedeniyle piyasada tercih edilebilir hale gelen varlıklar olarak ifade edilebilir.
Özür diliyorum. Yani bu konjonktür arkadaşlar <clears throat> gümüşü destekleyen bir konjonktür ve uzun zamandır <clears throat> portföylerde çeşitlendirme adına kıymetli madenleri bulundurmak konusundaki görüşleri ifade ediyorduk. Onun dışında biliyorsunuz stopajla ilgili yeni bir şey yapılacak. Ayarlama yapılacak. En son biliyorsunuz şeyde 30 Haziran 30 Nisan'da uzatılmıştı. O bitişte, bu sürenin bitişinde belki de bu fonlarda arkadaşlar eskiden olduğu gibi yine %10'luk stopajı göreceğiz. Halen bu fonlarda %7,5'luk bir stopaj söz konusu. O nedenle portföyünüzde eğer bir yabancı varlık olması düşüncesindeyseniz, bu eğer kıymetli maden olacaksa altına göre biraz daha geri kalması, altına göre biraz daha volatil olması, biraz daha sert hareketleri olması gibi bir özellik taşıyor gümüş. Onu unutmayın arkadaşlar. Yani 7 üzerinden 7 risk puanı aldığını düşünün fonunuzun. O nedenle hani bu riski de göz ardı etmeden portföyde bulundurmak ve kararımızı buna göre vermekte fayda var. Evet arkadaşlar, gümüşle ilgili görüşlerimiz bunlar. Gümüşle ilgili fonlarımıza şöyle bir göz attık. Bu fonlardan iki tanesi serbest fon, diğerleri fon sepeti fonu. İçlerinde katılım serbest fon da var. İş portföyün fonunun ciddi ayrıştığını gördük. Onun dışında ortalama getiriler sunabilen fonlar arasında Yapı Kredi Portföy'ün fon sepeti fonu olduğunu görüyoruz. İş portföyün fonu serbest fon olduğu için nitelikli yatırımcılar tarafından alınabiliyor. Ancak diğer fonları, yani serbest fon ibaresini taşımayan fonları bir banka hesabınız varsa rahatlıkla bankanızdan alma şansına sahipsiniz. Evet, gümüş böyle bir varlık. Gümüş böyle bir finansal seçenek arkadaşlar. Volatilitesi yüksek ancak an itibariyle potansiyeli de yüksek olarak görünüyor. Gümüşü portföyde bulundurmak adına elimizde yatırım fonu anlamında nasıl seçenekler var? Bu videoda aslında bunun üzerinden geçmiş olduk. Yeni videolarda, yeni canlı yayınlarda görüşmek üzere. Kendinize çok çok iyi bakın sevgili dostlar. Sağlıkla kalın.